O yüzden hemen hızlıca yapmam gerekecek.
Evet arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde. Şöyle göstereyim.
Evet, yok. Şimdi hemen kuruluyoruz. Pipetimizde.
Hemen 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 hemen.
Tamam, öyle de
Evet, yok yok. Tamam.
Öyle de kuru.
Tamam.
Tamam.
Kurutalım böyle. Evet.
Bu kısımları çekelim mi?
Çekiyoruz çekiyoruz. Hemen. Hemen arkadaşlar. En hızlı şekilde. En hızlı şekilde kuruluyoruz. Hemen.
Arkadaşlar her yer su oldu.
Pedal yok diye soranlara cevabım şu. Pedalla yanlamaktan. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.